iki bin yirmi beş yılı asgari ücret yirmi iki bin yüz dört lira olarak belirlendi. Ev kiralarındaki artış, elektrik, su ve doğalgaz faturalarına gelen zamlar ve temel gıda ürünlerine gelen zamlardan dolayı asgari ücret enflasyon karşısında deyim yerindeyse adeta eridi. C H P Genel Başkanı Özgür Özel de partisinin son grup toplantısında asgari ücretliye zam, emekliye seyyanen destek alacağız demişti. Biz de mikrofonlarımızı vatandaşlara uzattık. İşte aldığımız cevaplar.
Asgari ücrete ara zam talebi gündemde. Ara zam gelir mi abi?
Herkes keyfine bakıyor, boş ver.
Vallahi zam olur olmaz onu bilemem ama ben yurt dışından geliyorum. Şimdi e, keşke olsa. İnsanlar e, ucun kıyın geçiniyor. Onun için e, diyecek bir şey yok.
Gelir mi? Şu şartlarda zor. Ekonomik olarak.
Asgari ücretle mi çalışıyorsunuz?
Aynen.
Yetiyor mu size?
Hayır, yetmiyor.
Kaç lira olmasını istersiniz?
En aşağı otuz bin lira.
Asgari ücretle çalışıyor musun?
Çalışıyorum ama kurtarmıyor bizi.
Ne kadar olursa seni kurtarır peki?
Vallahi otuz otuz beş. Ev faturası, elektrik, su. Yani yetmiyor bu asgari ücret.
Evli misin?
Evet, evliyim.
Çocuk var mı?
Var.
Kaç tane?
Bir tane.
La şu anki şartlarda gelmesi lazım aslında. Ama bilmiyorum gelip gelmeyeceğini tam e, yani şu anki şartlara göre pek görünmüyor.
Peki siz e, çalışan mısınız?
Emekliyim.
Emeklisiniz.
Evet.
Peki asgari ücret ne kadar olsa kurtarır dört kişilik bir aileyi?
La şu- yani normalde kurtardan ziyade şu anki şartlara göre otuz bin liradan aşağı olmaması lazım.
Evet, ara zam gerekir. Neden? İnsanların alım gücü kalmamış. Ben bir ay önce Hollanda, Almanya ve Avusturya'da gezdim. Onların alım gücüyle bizim alım gücünün arasında yüzde elli fark var. Yani bir lira oranın bir lirası bir kilo süt alıyor ama bizde bir kilo süt kırk lira, elli lira. Düşün, bizim elli katımız adamların alım gücü var. Yani yirmi iki bin lira hangi insan geçinebilir?
Gelmez.
Neden?
Gelmez normalde insanlar istemedikleri için. İnsanlar istemesi lazım, birlikte olması lazım. Birlikte hareket edilmediği müddetçe kesinlikle kazanamaz.
Peki asgari ücret ne kadar olsa dört kişilik bir aile rahat geçinebilir?
En aşağı limit otuz liradan aşağı olmaması lazım. Çünkü günlük bin liradan hesapla. Onu öyle düşüneceksin. Emekliye keza yani hiç düşünemiyorum.
Büyük ihtimalle gelmez.
Neden?
E, çünkü ekonomi durumundan oldukça sıkıntı olduğu için yani yapılacak bir şey yok. İnşallah gelir diyeyim.
Peki en düşük asgari ücret kaç lira olsun ki dört kişilik bir aile rahat geçinsin?
<laughs> Ona bakarsan en az elli bin lira olması lazım. Şu kiralarda, hele kirada oturan vatandaş Yani zor, elli de yetmez diyelim ona. Kirada olduğu için.
Gelse de bir şey değişeceğini zannetmiyorum. Biraz millette kanaatkârsızlık var. Biraz da e, harcamalarda aşırı derecede bir fazlalık var. O yüzden yani şu anda bence yani otuz bin lira da olsa kırk bin lira da olsa yetişeceğini zannetmiyorum.
Siz bir çalışan mısınız? Ne kadar maaş alıyorsunuz?
Evet, çalışan. Benim aldığım şu anda yirmi beş bin lira.
Yetiyor mu size?
Vallahi şükür evim var, yetiyor hamdolsun. Yani ev olmadı mıydı tabii zorlanır biraz insan ister istemez ama evin olduktan sonra hani biraz da harcamalarını eskiye göre, biz at pazarının bebesiyik yani. <laughs> Tamam o zamana gidelim demiyorum ama hani şimdi üç milyonluk bir evde oturursan ona göre masraf var. E şimdi çocuğunu okula gönderdiğinde ona göre masraf var.